İçeri girmeyin.
Bak Brad, Freddy bu fotoğrafta çok sevimli.
Neden laboratuvar önlüğü giydiniz?
Acil çalışmamız için. Ayrıca ortalık fena batabilir. Bir kazamı daha mahvetmek istemem.
Önlüklerimiz ve rozetimiz tamam. Şimdi tek eksiğimiz plan.
Araştırma laboratuvarındayız. Yani bize araştırma projesi lazım. Ne kullanabiliriz? Düşünün.
Ha? Ne?
Destroido'nun laboratuvarına girmek için o garip köpeklerini kullanmak istiyorlar.
Öyle mi? Çok kolay olacak. Onlara tuzak kuracağız. Sonra da parçaların yerini söyletecek kadar uzun süre esir tutacağız.
Güvenli bölge. Bu Exmo 3000 D5 serisi. <laughs> Giriş kodunu kırabilirim ama <laughs> biraz zaman lazım. Belki de kilitli değildir.
Olamaz. Biri Destroido dosyalarını başka bir sunucuya aktarıyor. Bakalım dosyaların şifresini çözebilecek miyim? Ha, bilgisayar dondu. Yeniden başlatayım.
Buyurun efendim.
Furman, bu akşam laboratuvara girileceğine dair bir uyarı aldım. Orayı hemen kapatmanı istiyorum.
Bu akşam çok işimiz var efendim. Birçok bilim adamı...
Salata bar için bedava bilet verip orayı hemen kapat.
Emredersiniz. Dikkat! Güvenlik ihlali olabilir. Güvenlik. Binayı kapatın. Tekrar ediyorum. Binayı kapatın. Binayı kapatın.
Buradan en kısa zamanda çıkmamız gerek.
Koşun koşun hadi hadi.
Hızlı düşündün Scoob.
Hadi gidelim.
Destroido şirketi.
Korku ayısı Destroido'nun laboratuvarına girebildiğine göre Destroido'ya ulaşıyor demektir. Nasıl olduğunu öğrenmeliyiz.
Biri geliyor.
Bu George Avocados.
Bildiğim kadarıyla adı Avakagos.
Yalan söylemiş. Destroido'nun bölgesine giremediğini söylemişti.
Avocados korku ayısı olmalı. Bunu Şerif'e söyleyelim. Şerif Stone, bir şeyler öğrendik.
Ha?
Merhaba Gizem Şirketi çocukları.
Bay Owens Destroido'ya girip